Görüyor musun?
Evet.
Acaba yeşillikten mi?
Bak. Herkes bir şeyler bağlamış. Abi maskeyi bile direkt ağacı ağacı <laughs> ağacı ağacına bağlamışlar ya. Maske var ya. Bu kadar olur. Gerçi çaput ne bulursalar bağlamışlar. Bir kişi bir şey bağlamıştır kesin. Herkes de ardından devam etmiştir.
İşte mesire yeri gibi ya burası.
Evet. Evet, doğal kaplıcalar arkadaşlar.
Bak. Hayvan yeşil.
Evet. Şuraya geçelim. Şu kaplıcaların olduğu yere geçelim. Gel. Her tarafta doğal kaynak suları var arkadaşlar. Canım şu güzelliğe bakar mısın? Gelir misin buraya? Koş. Şu güzelliği yaşamak bile önemli arkadaşlar. Muhteşem. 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 Çok güzel bir sıcaklık veriyor yavrum.
Bayağı sıcak.
Ben kızarmış tavuk gibi kokuyor. <laughs> İnanılmaz güzel ya. Suya bakalım sıcak mı? Of. Of. Elim yandı. O kadar sıcak yani.
Evet.
Pöf. Fena.
Normalde sıcak sularda kristaller olmuyor muydu?
Olur yavrum da. İnanılmaz sıcak, dikkat et.
Bak buradan da kaynak. Hmm.
Evet.
Sen çok gezinme vallahi, bir çökersin yanarsın. Girme oraya.
Bir şey olmaz en fazla.
Bak burası bile su istiyor. Sıkıntılı.
Çok sıcak. Acayip sıcak. Bak. Fokurduyor oralar, görüyor musun?
Hı.
Elimi bir koydum. Yandı ya elim.
Yok girme. Gel. Gel çöker bir de ya görürsün.
Ya çökerse çöker. Ne yapalım bak.
Oğlum yanarsın.
Görüyor musun? Kendi kendine fokurduyor yani.
Sen çöktün mü?
Evet.
Ay.
Hoşlanmadım, gel. Ne çekiyoruz bunu onu bilmiyoruz. Belki kimyasal oldu.
Cem normal şey ya.
Zehirleneceğiz.
Hafiften inceden başım dönüyor zaten. Şurayı kaldıralım. Fokur diyor bari. <laughs> Her yerden fokur diyor. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Mu- müthiş bir yer. Şöyle seksen derece göstereyim. Ama insanlarımız o kadar pis ki buraya gelip de şuraları kirletiyorlar ya. Bizim milletimiz gerçekten medeni değil arkadaşlar. Ya medeni millet bunu yapar mı ya? Bu nedir arkadaş ya? Şuraya bak ya. Tabii yani yüzde doksanını kastetmiyorum. yüzde ellisi, yüzde altmışı arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Bizim milletimiz bu. Kurallara uymazlar. İnsan gördükçe sinir oluyor ya. Şuraya bakın ya. Bu ne pisliktir ya. Pöf. Bildiğiniz çöplük olmuş ya. Harmandalı çöplüğü gibi kardeşim, bu nedir ya? Şu güzelliğe bak. Bir de şuraya bak. Değil mi yavrum?
Kimde sabah?
Kimde kabahat? İnsanlarımızda kabahat. Kimde kabahat?
Tamam, ben bir video çekeceğim.
Ne yapacağız yani, burayı çevirecek mi devlet? Ne yapacak? Gerçi onu da yapabilir ama.
Şu anda Karakoç kaplıcalarındayız. Burası Yanardağ.
Çevirsen ne olacak ki insanlarımız?
Ama
Çevrilen yerin dışını kirletecek bu sefer. Fark eden bir şey olmayacak.
zaten
Buranın altı komple şey ya.
renkler ne acaba?
Hı?
Bitkilerden gelenler mi acaba?
Şu renkler mi?
Hmm.
Bilmem. Muhteşem ya.
Yazık oluyor bu sıcak sulara. Aha, yeşil taşları var.
Hı?
Yok. Bunlar niye yeşil olmuş?
Hepsi yeşil, evet.
Sudan dolayı mı? Yoksa ne o?
Ah, bilmiyorum yavrum.
Yosun mu onlar? Sanki yakut gibi değil mi?
Evet.
Ama değil.
Görüntü öyle. Gel bakalım şu şey tarafına doğru.
Her taraf pis. Cam kırıkları, şişe kırıkları. Yani burada değerli taş mı arayacağız? Yoksa çöplere mi bakacağız, anlamadık gitti yani. Yavrum gelir misin? Bak buralar çok güzel, gel. Böyle içine girdim. Canım. Come on please. Suya bakın. Ah. Evet, burada durgun su olduğu için elimi sokabiliyorum. Çok güzel. Aa, gevşedim resmen <laughs> bu soğukta. Canım. Buradaki su daha güzel. Gel gel. Elini sokabiliyorsun buradakine, gel. E normal şuradan geç işte. <laughs> Muhteşem bir yer. Çok güzel. Gel gel, ellerini yıka gel.
Ya yer de sıcak.
Yer sıcak. Buranın altı zaten şey, volkanik.
Ay harika bir manzara.
Ellerini yıka gel.
Hı, manzara bak.
Çok güzel ya. Oh.
Geldim.
Müthiş.
Dur dur, video yapacağım. Harika.
Bak. Şu havada şu suya girebilirim.
E buraya girsek ya.
He?
Girelim mi suya?
<laughs> Havlum nerede?
Ya çok güzel. Esas bunu bulduk, bu yeri bulduk. Harika.
Aynen.
Nasıl, sıcak mı? Aa çok sıcak.
Taştan daha değerli bence burası. Çok güzel. Yok, fazla sıcak değil.
Hayır.
Kaynar değil yani. Orada ilk başta ben elimi koydum.
Ayaklarımızı yıkayalım mı?
Ayaklarını mı?
Ha?
Ya şimdi suyu kirletmeyeyim.
Çok güzel.
<laughs>
Hiç ayrılmak istemiyorum.
Çok, evet.
Doğa harikası. Doğal kaynak.
Aynen, müthiş ya. Allah'ım ne güzellikler yaratıyorsun ya. Vallahi.
Bak işte burada kuvars olması lazım normal şartlarda.
Bak bu suda işte sabaha kadar dururum biliyor musun?
Değil mi?
Evet. Müthiş. Müthiş. Bayıldım.
Bak gel gel.
Elif iptal kalk yarına istiyor.
Bak şu güzelliğe bak gel.
Sabahtan kalkabilirsem.
Gel bak.
Oo.
Görüyor musun?
Evet.
Şuna bak. Elin altında.
Evet bak bunlar da güzel taşlar ha.
Evet.
Evet.
Çok güzel ha.
Bir şey söyleyeceğim. Şuraya bir biraz didik değil mi?
Didikli yavrum didikli.
Hmm, elim yandı.
Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Biraz sonra size iki bin yıllık
Evet.
hamamları göstereceğim arkadaşlar. Videonun devamı oradan olacak.
Ben sıcak elimi takamıyorum. Aa yandım.
Oradan doğuyor.